Akdeniz'deki gazın çıkartılıp satılmayı hayal eden, Filistin gazını da çalıp dünyaya satmayı hayal eden İsrail çoktan Yunanistan'a şirketler bile açmıştı zaten. İşte bütün bunların ayrıntılarını soracağız. Batuhan tekrar bağlandı. Batuhan Gülşah, günaydın, hoş geldin, hayırlı sabahlar.
Günaydın, hayırlı sabahlar Erem Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Bu İsrail ile Yunanistan arasındaki silah anlaşmasının arka planını konuşmak istiyorum sizinle. Bu Yunanistan'da nasıl yankı buldu, hangi çevreler ne diyorlar? İkinci bir anlaşma daha geliyor ve hepimizin merak ettiği, kamuoyunun merak ettiği bir soru var. Ya Yunanistan'da gerçekten İsrail'den silah satın alacak para var mıymış?
Ee, şöyle, yani tüm kaynaklarını e, oradan bütün kalemlerden kısarak e, silaha yatırma durumu söz konusu. Yani şu an alınan ne alındı aslında, e, ne alınması taahhüt edildi, anlaşma imzalandı. Onu isterseniz okuyayım ki ne kadar kapsamlı bir anlaşma olduğunu daha rahat bir şekilde anlayalım. Deniz savunma sistemleri, hedefe kilitlenme podları, uzak menzil füze atar, akıllı füze sistemleri, gelişmiş araç kalkanları, elektronik iletişim araçlarını tamamen yenileyecekler İsrail sistemleriyle. Ve e, en önemlisi de Doğu Ege adaları için yeni radar sistemi e, anlaşması imzaladılar. Tüm bunlar yani e, yüz milyonlarca dolardan söz ediyoruz. Ve e, koronavirüs sürecinde bir açıklama vardı. E, eski muhalefet partisi <clears throat> kaynaklarından iki bin dokuz yılından beri Atina'da belediye otobüsü alınmamıştı demişti. Yani şu, e, bu böyle bir şart, e, böyle bir durum söz konusu ve e, devletin ilk ve tek çocuk hastane, e, kalp hastalığı hastanesi de kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Yani ülkede bu, bu gibi e, durumlar mevcutken e, Yunanistan bütün kaynaklarını e, Türkiye tehdidi vesaire geleneksel e, gerekçelerle silaha yeniden yatıracak. Tabii bu işten en karlı çıkacak yine <laughs> İsrail oldu. E, çok büyük bir maddi getiri e, bu şekilde sağlayacaklar. E,
Peki şunu şunu biliyoruz zaten. Şimdi Yunanistan'da bir problem var. Yunanistan'da sağcılar seviyorlar kendi kendilerini öyle ezmeyi. Klasik sağ siyaset özelliğidir. Yunanistan sağcıları da aynı şey yapıyor. Türklerin İHA'sı var, bizi bitirecekler. Türklerin siyası var, bizi bitirecekler. Hani nerede Yunanistan? Sen daha bir tane şey yapamadın. Adamlar savaş uçağı yapıyor. Adamlar helikopter yapıyor. Yuu tüh falan diye bir durum var zaten Yunanistan'da. Bundan biraz kurtulmaya mı çalışıyorlar? Yok yok, aldık biz de gerekli olan silahları. Biz de İsrail'in Heron'unu aldık, radarın en iyisini aldık falan diye böyle bir iç, iç siyasete yönelik bir propaganda amaçlı bir şey olabilir mi? Çünkü çok klasiktir yani İsrail'den silah satın alma sebepleri genelde dünyada böyledir.
e, E, Türkiye'nin e, savunma sanayisinde attığı atıl, atılım diyelim e, çok büyük bir pay sahibi. Çünkü e, askeri kaynaklardan ve sağ e, çevrelerden zaten çok büyük bir baskı söz konusuydu bu konuda. E, bugün şunları görücüye çıkardılar, bugün bunu ürettiler, bugün Türkiye için kastediyorum. Yani her gün böyle listelerle paylaşımlar yapılıyordu. Yani Yunanistan biz ne yapacağız, e, işte yakalamamız lazım e, gibi bir zaten telaşlı bir durum söz konusuydu. E, bunun etkisi tabii ki çok büyük. E, ve e, bunun etkisinin yanı sıra Yunanistan'ın İsrail'le e, arkasına alarak A B D'yi de tamamen yanına çekeceğini düşünme gibi böyle de bir e, plan var. Zaten dün Başbakan, Yunan Başbakan Miçotakis Netanyahu'ya şöyle bir cümle kullandı. İsrail'in Avrupa'ya açılan kapısı biz olalım, buraya gelin, bizim aracılığımızla Avrupa'ya açılın gibi bir ifade kullandı. Dolayısıyla ekonomik anlaşmalar
İsrail'in Avrupa'ya açılan kapısı İngiltere değil mi ya?
ee, yani
Avrupa Birliği'nden çıktı ama İngiltere artık.
artık artık Avrupa Birliği'nden çıktı. Şu anlamda e, Yunanistan Avrupa Birliği üyesi, tüm ekonomik olanaklarından e, yararlanıyor, Euro bölgesi üyesi vesaire gibi e, tüm bu özelliklerinden yararlanalım dedi. Ve zaten e, İsrail'in de e, şimdi çok önemli şöyle bir detay var. İsrail bu süreci e, dün e, Jerusalem Post gazetesi o detayları paylaştı. Aslında tüm bu süreçte İsrail'in derdi silahları satmaktan ziyade tabii ki bu Batı Şeria'yı ilhak planında e, Avrupa Birliği çünkü biliyorsunuz çok e, sert tepki gösterdi. Biz Filistin'de tanırız işte böyle bu hukuksuzluk ilhak olmaz gibi en başından itibaren çok sert e, bir tavır aldılar. Yunanistan'la dünkü diyaloğunda e, gerek Yunanistan'dan gerekse Güney Kıbrıs'tan, ki Güney Kıbrıs lideri Anastasiadis de önümüzdeki hafta gidecek İsrail'e, e, devreye girip bu olası yaptırım paketlerini zayıflatma, e, ortamı yumuşatma gibi bir istekte bulundu zaten. Yani aslında İsrail'in uzun vadede hedefi bu. E, bu ilhak işini Avrupa'ya kabul ettirme peşinde. E, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta şu anda e, bu şekilde bu, bu hedefte en uygun ortaklar gibi görünüyor.
Miçotakis de gidiyor mu şimdi artık İsrail'e bir kez daha bir ziyaret mi söz konusu? Bir yeni bir anlaşma mı olacak acaba?
Yok, zaten bu e, askeri anlaşma, Heron anlaşması olmuştu zaten Nisan ayında. Bu ikinci e, dalga anlaşmalar diyebiliriz. E, fakat şu var, bunu da söyleyelim. Yani bu sadece İsrail değil. Biraz önce siz de e, zaten özet geçtiniz. Doğu Akdeniz planları Türkiye karşısında zaten şu anda bu İsrail ziyareti de diplomatik taarruzun e, bir parçasıydı. Mesela yarın da Yunan Dışişleri Bakanı Mısır'a gidecek. Orada da e, İtalya ile imzaladıkları münhasır ekonomik alan anlaşmasının bir benzerini Türkiye karşı tabii ki e, imzalama peşindeler. Dolayısıyla bu zaten bir e, paketin parçası. Zaten Netanyahu da e, dünkü açıklam dünkü görüşmede şöyle bir ifade kullandı. Biz dedi üç boru hattı inşa edeceğiz Yunanistan'la. Birincisi gaz, ikincisi elektrik, EastMed'i kastediyor. Üçüncüsü de turizm. E, turistlerimizi de e, birinci destinasyonu Yunanistan olacak diye böyle de bir güvence verdi Yunanistan'a. Yine burada şöyle bir soru.
Yani bütün dünya biliyor ki İsrailli turistler hem masraflı hem para bırakmıyorlar. Aynı zamanda İsrail'in tamamı turist olsa ne olur? Nüfus yedi milyon yani. Ama burada şunu da önemli istiyorum. Ee, beraberinde yani bugün veya yarın sanırım e, Kıbrıs Rumlar da gidiyorlar İsrail'e, doğru mu? Bunları birlikte değerlendirebilir miyiz peki?
Evet, önümüzdeki hafta. Önümüzdeki hafta çarşamba günü gitmesi bekleniyor Anastasiadis'in e, İsrail'e.
Kim Anastasia, Anastasiadis kim bu arada?
Güney, evet, Güney Kıbrıs Güney Kıbrıs lideri iki bin dört yılında Annan Anlaşması'nı, Kıbrıs sorununu e, çözülmesini önleyen ve şimdi de Türkiye'ye Kıbrıs sorunu nedeniyle tehditler savuran e, mevcut e, Güney Kıbrıs lideri.
Heh.
<laughs> Ve e, aynı taleplerin, aynı beklentiler, İsrail'in bu Batı Şeria ilhak planındaki yumuşatma çabalarındaki isteğini aynı şekilde Güney Kıbrıs'a da yöneltmesine kesin gözüyle bakılıyor. Ki zaten İsrail basını bunu yöneltecekler diye e, duyuruyor zaten. E, Yunanistan'dan çok daha önce biliyorsunuz Yunanistan-İsrail ilişkileri iki bin on yılında Mavi Marmara kriziyle İsrail'in elinde sopayla insanlara makineli tüfeklerle ateş edip öldürmesi sonrası Türkiye ile İsrail ilişkileri bozulunca birdenbire bir çabayla Akdeniz'de bir ortak bulalım e, çaba, telaşıyla zaten inşa edilmiş bir e, durum. iki bin on öncesinde Yunanistan-İsrail ilişkileri çok kötü denilebilecek seviyedeydi. Dolayısıyla ve Güney Kıbrıs bundan çok daha önce zaten İsrail'le e, kapsamlı ilişkiler geliştirmişti. Bunun da altını çizmek lazım. Dolayısıyla böyle bir sıfatla aslında e, Rum lider İsrail'e gidecek ve aslında İsrail'de e, kendi çıkarları doğrultusunda bu iki ülkeyi e, kullanmaya başlamış durumda.
O kendi çıkarları doğrultusunda kullanmak için gidecek ama hazır gitmişken İsrail onlara da silah satar mı satmaz mı? Müşteri ayağına kadar gelmiş. İsrail bence onları tokatlamadan <laughs> göndermez gibi geliyor ama.
Muhakkak, çünkü çünkü zaten Yunan medyasında biraz önce bahsettiğimiz bu Türkiye bugün bu kadar üretti, Türkiye bugün bunu yayınladığıyla başlayan zaten bu korku ortamı aynı şekilde Güney Kıbrıs'ta da söz konusu ki Güney Kıbrıs'ta e, K K T C'deki Türk askeri varlığı zaten onları çok korkutan bir <laughs> neden olduğu için aynı korkular, aynı telaşlar e, aynı şekilde e, önümüzdeki haftadaki görüşmede de vuku bulacaktır.
Peki e, Yunanistan'ın hani şeye sormuştuk, bu Yunanistan'da yankı buldu mu diye merak ettiğim için soruyorum. E, Türkiye'de gazeteciler Savunma Bakanı Hulusi Akar'a bir soru sordular. Yunanistan Türkiye ile savaşmaya hazırmış. Türkiye ile Yunanistan savaşmak isterse biz ne yaparız diye sordular. E, tebessüm etti Hulusi Akar. Dedi ki dili sürçmüştür. Böyle bir şey söylemez Yunanistan dedi. Temel matematiğe aykırı zaten. Ve Yunan'daki dedi Yunan askerleri temel matematik biliyorlar dedi. Bu gerçek değildir dedi yani. Dili sürçmüştür dedi. Öyle bir şey söylememişler dedi. Bu mesele Yunanistan'da hiç yankı buldu mu?
Yankı bulmadığı yer kalmadı <laughs> diyeyim. Yani yankı buldu değil, zaten günlerdir konuşulan bir mesele. Gerek e, sosyal medyada hala konuşuluyor. Ee, ve bu aslında çok öfkelendirdi. Çünkü e, yani Türkiye'den Yunanistan'a bakarken bazen şunu atlayabiliyoruz. Türkiye e, gerek nüfus olarak gerek askeri güç olarak daha üstün olduğu için Ee, Yunanistan'a dair bir yönelik bir korkumuz yok, değil mi? Yani Yunanistan'dan bir tehdit ifadesi çıktığı zaman kimse bunu bir korku veya tehdit olarak aslında algılamıyor. Daha e, ironik bakılıyor. Fakat Yunanistan böyle değil. Çünkü e, Yunanistan cephesinden baktığınızda karşınızda on milyonluk bir ülkesiniz ve karşınızda seksen üç milyonluk bir Türkiye var. E, kendi silahlarını, kendi uydularını, kendi İHA'larını üreten artık bir Türkiye var. Ve böyle bir ülkenin e, savunma bakanı çıkıp ya bu, bu diş dil sürçmesidir aslında öyle demek istememiştir gibi <laughs> bir açıklama yaptığı zaman e, ki bu diyaloğu Yunan e, Savunma Bakanı başlatıyor. Böyle bir cevap geldiği zaman e, aslında gururumuzla oynandığı gibi bir hava söz konusu şu anda ve e, tarihten örnekler veriyorlar. İşte Kore Savaşı'nda NATO birlikleri işte e, bilmem bu kadar yüz kişi e, Yunanistan'dan gitmişti. Karşılarında bin beş yüz kişilik e, Çin ve Kuzey Kore güçleri vardı ve onları yendiler. İşte sayı önemli değil, bakın e, Hulusi Akar işte e, avutuyor tarzında hala daha günlerdir konuşulan bir tartışma söz konusu Yunan kamuoyunda.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Batuhan. Beklemek istediğin son bir cümle varsa alalım. Verdiğin değerli bilgilerden dolayı teşekkür ederiz Batuhan Gülşah.
İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Batuhan Gülşah Atina'dan değerlendirdi Yunanistan'la İsrail arasındaki silah anlaşmasını ve Yunanistan'dan Türkiye'ye bakış meselelerini Atina'dan anlattı bize. Ve Muhammed Mursi. Muhammed Mursi geçen sene bugünlerde dün mahkeme salonunda şehit edilmişti Muhammed Mursi. Öyle bir hale gelmişti ki mesele Muhammed Mursi için. Olay şuydu. Ee, çok uzun yıllar boyunca, çağlar boyunca Mısır'ın seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi görevi başındayken şehit edilmiş bir kahraman olarak anılacak. Ve onu şehit eden başta Sisi olmak üzere etrafındaki bütün o müstemleke, Mısır'ın müstemlekesi, Mısır'ın mankurtu hainler de toprakta çürüdüklerinden önce zihinlerde çürüyecekler. Kendileri ve nesilleri hep bedduayla anılacak. İşte Muhammed Mursi geçen sene dün bugünlerde mahkeme salonunda bile isteye kasten tedavi edilmediği halde şehit edilmişti.